Bu içerikte House Pratik'in Digifun elektronik mıknatıslı yazı tahtasını inceleyeceğiz. Kısa bir inceleme olacak. Kutumuz bu şekilde. Kutumuzu açarak başlayalım. Cihaz çizilmesin diye koruyucu kılıf içerisinde paketlemişler. Cihazımız burada. Bir de kutunun içinden kullanım kılavuzu çıktı. Herhangi bir montaj gerektirmeyen bir ürün. Açıp direkt kullanabilirsiniz. Şurada kalemi mevcut. Arkasına basarak kalemi çıkartabiliyorsunuz. Burada silme düğmesi mevcut. Buraya yazdıklarınızı silebiliyorsunuz. Ekranın yazımı gayet güzel. Basınca duyarlı bir ekranı var. Yani ne kadar bastırırsanız o kadar kalın yazı yazabiliyorsunuz. Silme işlemi de gayet başarılı. Kalemi kaybetme derdiniz yok. Kaleme benzeyen herhangi bir şekilde de yazabiliyorsunuz. Cihazı çizmemesi için ucunun sadece çok sivri olmaması gerekiyor. Cihazın arka tarafında iki tane mıknatıs var. Yani bu ürün sadece çocuklara hitap etmiyor. Buzdolabına yapıştırarak günlük notlarınızı da oraya alabilirsiniz. Yapışma özelliği gayet kuvvetli. Testini de yaptık. Gayet başarılı bir şekilde çalışıyor. Cihazın silme özelliği pil ile çalışıyor. Şurada pil yuvası mevcut. CR2025 3 voltluk pil ile çalışıyor. Aktif kullanımda yaklaşık 6 aylık bir süresi var. 6 ay sonra şuradaki vidayı sökerek bunun içindeki pili çıkartıp yenisini takmanız gerekebilir. Silme düğmesine bastığınızda eğer ki silmiyorsa bilin ki cihazın pili bitmiştir. Yazı tahtasının boyutu 10 inç, yani güzel bir büyüklüğü var. Şöyle baktığınızda, şu şekilde baktığınızda gayet yeterli bir alanı olduğunu söyleyebilirim. Arkasında tuş kilidi mevcut. Eğer ki bu tuş kilidini aktif hale getirirseniz üstüne yazdıklarınız silinmeyecektir. Bakın çalışmıyor. Ne zaman ki tuş kilidini tekrar kapatırsanız işte o zaman yazdıklarınız silinir. Cihaz CR2025 3 voltluk pil ile çalışıyor. Eğer ki tuş kilidi açıksa ve yazdıklarınızı silemiyorsanız bilin ki cihazın pili bitmiştir. Yazı tahtası gayet hafif. Eğer çocuğunuz için alacaksanız çok rahat bir şekilde taşıyabilir. Fiyatı diğerlerine göre biraz daha pahalı olabilir. Piyasada diğer muadil ürünleri de inceledim. Ancak inceleme esnasında elimde kalacak hissi uyandı bende. Hatta bir tanesi elimde kaldı bile diyebilirim. Yan taraflarından açılmaya başladı. Direkt ben de kutusuna geri koydum. O yüzden biraz daha kaliteli bir cihaz almak istedim. Bu yazı tahtası gerçekten ben kaliteliyim diyor. Fiyatı biraz daha fazla ama kalitesinin hakkını veriyor. Ben Furkan Genç. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.